Az önceki video maalesef ufak bir aksaklık nedeniyle e, durduruldu. Orada kaldığımız yerden devam edersek en son sıfır eksi eksi birden cevabımızı bir olarak buluyoruz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Bu da M I T'nin integrasyon yarışmasının final sorularından. İntegral e'den e üzeri e'ye ln x çarpı ln ln x bölü x dx. Yine önce ufak bir değişken değiştirme, sonrasında ise kısmi integrasyon kullanacağız. Burada yine ln x eşittir t dönüşümü yaptığımızda dx bölü x dt olacak. O zaman integralimizi tekrar yazdığımızda sınırları belirlerken e koyduğumuzda ln e bir olur. Ln e üzeri e, e olur. Ln x dediğimiz şey t, ln ln x, ln t, dx bölü x de dt olacak. Artık burada ln t eşittir u, t dt'ye de dv diyeceğiz ve u çarpı v eksi integral v çarpı du bize bu integralin sonucunu verecek. Buradan u'nun türevini aldığımızda dt bölü t eşittir du olacak. T kare bölü iki de v olacak. Buradan şimdi u çarpı v dediğimizde t kare ln t bölü iki eksi integral v çarpı du t kare bölü iki çarpı dt bölü t. Burada t sadeleşti. T kareden sadece t kaldı. Ve t bölü ikiyi dt'ye göre integre ettiğimizde de t kare bölü dört olacak. Sadece, özür dilerim, sadece şu kısım. Şimdi artık en son bulduğumuz sonucu yazdığımızda t kare ln t bölü iki eksi t kare bölü dört e ve bir olarak sınırlarımız. E koyduğumuzda e kare çarpı ln e bir olur. O yüzden iki eksi e kare bölü dört eksi bir koyduğumuzda birin karesi bir, ln bir sıfır olduğu için burası komple ihmal edilecek. Eksi bir bölü dört. Bu eksi de artıya dönüşecek. Burada basit çıkarma işlemini yaptığımızda, paydayı genişlettiğimizde buradan sadece e kare bölü dört kalacak. O zaman e kare bölü dört artı bir bölü dört veya aynı payda da yazdığımızda e sayısının karesi artı bir bölü dört, sayısal değer olarak da yaklaşık iki virgül sıfır dokuz yedi iki altı şeklinde olacak cevabımız.